Eskişehir Sivrihisar'da badem bahçesi kurulum çalışmalarımız devam etmekte. Görmüş olduğunuz gibi ekibimiz güzel bir çalışma gerçekleştirmekte. Bir tarafta ölçüm ekibi, bir tarafta fidan yeri hazırlama ekibi, bir tarafta dikim ekibi ve bir tarafta da gübreleme ekibi olmak üzere profesyonel bir çalışma gerçekleştirilmekte. İşi ehline vermediğinizde kıyameti bekleyiniz diyor. Onun için her işin kendine özgü bir ehli olduğunu, yani fidanı sade toprağa koymakla olmadığını, doğru fidan dikimi yapabilmek için görüyorsunuz kökün içerisine leonardit, tabana leonardit, nizami bir çukur açımı ve standartlara uygun ölçüm yapılması ve tozlayıcılarını çaprazlama şeklinde birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra derken ortadan çaprazlama gelecek şekilde tüm ağaçları tozlayabilecek standartta dikim yapılması gibi önemli hassas konular bunlar. Sadece toprağa fidanı atmak yetmez. Şimdi bu dikimden sonra da bahar ayında bahar bakımları gerçekleştirilmeli, budaması yapılmalı ve yaz sezonuna fidanımız hazır hale getirilmeli. Eskişehir Sivrihisar'daki bu arazimizin sahibi Mustafa Bey. Bugün bahçesini tamamlayacağız ve kendisine hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.